Onguda. Orhan On ne oldu Halil Hocam bu sene formda? Duvaca Demiryolu tüneli inşaatından selamlar demiş. Doğru mu okudum bilmiyorum ama bu arada Mustafa avlayabilecek mi İsmail'i? Ok gibi fırladı. Ceylan gibi kaçtı. İsmail Balaban ok gibi fırlayan isim Mustafa Taş'tı. Ceylan gibi kaçan o okun isabetinden kendini kurtaran İsmail Balaban. Paçayı kurtaracağız. Korkunç bir sıcak tam karşı cepheden, hatta cihazlarımızı kaynattı. Buza kokmak zorunda kaldık kameramızı vesaire. Bu noktada havanın ne kadar sıcak olduğunu gün içinde vurguladık.
Er meydanında kıran kırana güreş yapan koç yiğitlere kocaman alkış isterim.
Türk Bey'i Antalya Serik'ten selamlar, iyi yayınlar, pehlivanlara başarılar demiş. Sağ olsun Kaan Kalaycı. Bence 3. tur ihtar verilmedi. Ahmet Kaymaz Mustafa Taş'a başarılar. Bu arada Mustafa Taş sırt aşağı. Kazanan Mustafa Taş oldu.
Başpehlivan Mustafa Taş, rakibi İsmail Balaban'a galip.
İki ihtarı vardı. İşte burada bir anda kolları havaya doğru, iki kolu kalktı. İki buta girdi. Havalandırdı, sürdü ve İsmail Balaban'ı sırt aşağı yendi. Mustafa Taş
Değerli güreşseverler, her iki pehlivanımıza şöyle coşkuyla alkışlıyoruz.
sırt aşağı yendi.